Bugün sizlerle birlikte biz size kitap okuyacağım.
Tamam.
Şimdi ilk önce başlığımızdan başlayalım. Aynalı keçi ip atlıyor. Bahar geldi, hava ısınmaya başladı.
Altını da çizelim sorularını.
Dağlar, taşlar yemyeşil oldu.
Tamam. Bak bu kadar basit.
Her yeri çiçekler bürüdü.
Üçüncü soru.
Ormanın içindeki hayvanlar sevinçle otlaklara koştular.
Bak, bir toprağın 15 kiloluk toprak topluyor E'si 15.
Koştular. Dallardan civil civil öttü.
Kilosu 15 lira. Güzel yani. Sular içine aynı bu şekilde Ve bu 15 lira.
Tabiat yeniden şenlendi. Şimdi arkadaşlar ikinci sayfamıza geçelim.
10.
Coşkun akan derenin iki yakasından eşekler, keçiler, filler,
Sorularını
zürafalar, sincaplar ve ördekler koşup oynuyorlardı.
Tamam, şöyle.
Bunların arasında aynalı keçi de vardı.
Niye aşağı indin? Bak buradan yapacağım zaman böyle düzgün yap.
Aynalı keçinin vücudu simsiyahtı.
5 kere 8.
Alnında beyaz tüyleri vardı.
Hı? Yok, bir şey olmaz. Düzgün yap olmuyor.
Adı bu tüylerden geliyordu.
Bir şey olmaz. Küçük ya zaten sorular.
İki de bir karşıya geçiyordu, geri geliyordu.
5 kere 8. 5 mi?
Derenin diğer tarafında boz eşek vardır.
Hayır bak 5 kere 8 40 demişim ben.
Kimin vücudu simsiyahtır arkadaşlar?
8 kere 5.
Söyleyeyim mi? Diğer ciğerin. Sonra bu da üçüncü sayfamız. 5 sayfa yapacağım. O da derenin diğer yakasına sık sık geçip geri geliyordu. Sabahın erken saatleriydi. Horoz kardeş ü ürü diye uzun uzun öttü. Öttü. Söylüyorum. Bütün hayvanlar, bu da arkadaşlar bu arada dördüncü sayfa.
Bulamıyorum.
Bütün hayvanlar
Bizim orada ip çekmece.
Ömer sus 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 sus
uyandı.
Bizim orada ip çekmecesi.
sus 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 sus.
Silmek zorundayım artık ya. Bir tane video yapamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum.